Aa, siz de mi oradaydınız? Günaydın. Birkaç gündür aha da işte böyle kalkıyorum. Gözlerimin şişliğine bakın. Hayata anlamsız bakışlar atıyorum. Ay Simay yazdı galiba. Ay Simay sus kız. Geldi galiba. Aha, birkaç gündür böyle kalkıyorum işte. Ya bence mevsimsel. Ben de biraz alerjiyim biliyorsunuz. Ondan dolayı diye düşünüyorum. Neyse kötü kalkıyorum ya. <laughs> Bunu niye anlatıyorum? Kötü kalkmamın nedeni niye anlatıyorum? Olabilir yani. Neyse. Bugün çok mutsuzum. Simay geliyor. <laughs> O yüzden çok mutsuzum diyormuşum. <laughs> Ay çok boş yapasım var. Simay geliyor. Ben aşı olmaya gideceğim. Ben de astım falan olduğu için Simay'ın içi hiç rahat etmedi. Seni tek bırakmak istemiyorum dedi. O yüzden benimle geliyor. Yani hastanede müdahale edebilirler ama Simay kendisi müdahale edecek galiba. <laughs> Yok, tek bırakmak istemiyor sadece öyle bir şey olursa diye. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü hastalığı benden çok daha ileri derecede olan insanlar da hiçbir reaksiyon göstermedi. Ay netle ama ya. Zaten şu aralar çok sinirliyim. Her tüm hıncımı senden çıkarırım. Yani bir sorun çıkacağını düşünmüyorum ben ama yine de insan geriliyor işte. Bir de ilk doz. Tatillerde olduğum için hep böyle ilk dozu biraz geciktirdim. En son dedim ki yeter, daha fazla geciktirmemeliyim. Ay saçımın başımın haline bak, çok kötü. Neyse. Boyunca hepimiz böyle gözüküyoruz. Bir şey olmaz. Keloid çıkacak kesin bakın. Burada bir keloidim var zaten. Bu da eski aşı izimden kalma keloid. Hani küçükken bize tetanos mu hep bir aşı yapıyorlardı ya. Oradan kalma keloid. Yani bu kollar bir tane daha şeyi kaldıramayacak yani keloidi. Uf, ne olur çıkmasın keloid. Bak çok rica ediyorum lütfen. Alo, pasaportu söyle. Her gelen açmıyorum kapıyı. Pasaportu söyle. <laughs> Tamam, kazandın. Nescafe'yi söylediysen kazandın. Açıyorum. Bana aldığı Nescafe ile beni tehdit ediyor. Orospu. <laughs> Simay'ı çok özledim. Simay'ı inanılmaz çok özledim. Bayağıdır görüşemiyoruz. Onun da bazı kötü durumları oldu. Bende bir huy oluştu. Şu delikten bakıyorum ya. Kim olduğunu bilsem bile üst kata gelmiş olana kadar kapıyı açmıyorum. Bu huy bende neden gelişti hiçbir fikrim yok. Ben bakıyorum. Şu anda mesela gözükmüyor. Açmam kapıyı. Gözüksün öyle açacağım.
Hello.
Hello.
Vlog mu çekiyorsun?
Gel aşkım. Ben aşı olmak istemiyorum.
Olacaksın ama.
<laughs> Beni aşı yapmasınlar. Ben diyorum bak, benim keloidim var diyelim. Bütün dünya aşı olsun, ben olmayayım. Ben muaf olabilir miyim lütfen aşıdan? <laughs> Çok rica ediyorum.
Parol getirdim sana.
Ha, hasta olursam diye mi?
Evet.
Sağ ol aşkım.
Ne kadar düşünceliyim. Allah'ım.
Çok tatlısın.
Bakın öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Kamerama gerçekten bir şey oldu. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ekstra parlıyor. Normalde bu kadar parlamıyordu benim kameram.
Senin ışığından işte.
<laughs> Benim ışığıma dayanamadım. Yani aşı olmaya giderken bir insan süslenir mi? Elbiseler giyer mi? Giyer arkadaşlar. <laughs> Şekil A. Hani zaten içimde bir mutsuzluk var ya. Mutsuz tipimle gitmek istemedim. Güzel tipimle gitmek istedim.
İnsan böyle güzel giyinince zaten şey hissediyor.
Enerjisi yükseliyor.
Mutlu.
Evet, o yüzden <laughs> enerjimi yükseltmek adına.
Aynen.
Bir de dediğim gibi şu aralar çok fazla alerjim tutuyor. Gözlerim çok şiş. Gerçekten makyaj yapmam gerekiyor yani.
Bir de bana bakın.
Korumam. Bana bir şey olursa ilk yardım yapacak kişi aha da bu. <laughs> Yarım saate çıkacağız.
Kaç çıkacağız lan?
1.30'da çıkarız işte.
Tamam.
20 dakikamız var. Çıktık bir alamete. Gidiyoruz kıyafete.
Kıyamete. Kıyafete.
<laughs> Ay kusura bakmayın, alışveriş yapasım gelmiş benim. <laughs> Gidiyoruz kıyamete. <laughs> Amanin amanin.
Manin.
Teşekkür ederim Simay benimle geldiğin için. Baksana nasıl parlıyoruz.
Her zaman.
Bu ne ya?
Harbi fena parlıyor.
Kardeşim bu ne ya? Bak bana diyorsunuz Ece ışık ayarlaman lazım. Hayır arkadaşlar, kameramda bir sorun var.
Cicim enstantanesi falan bozulmuş olmasın?
Bilmiyorum, hiç düşürmedim ki.
Ayarları bozulmuştur belki.
Sıfırladık.
Ha.
Ayarları sıfırladık, ona rağmen böyle. Neyse yani bulacağım bir çaresini ama idare ediverin. Kamerayla alakalı yani, benimle alakalı değil canlarım. Ölüm fermanımı imzalayacağımız yere geldik arkadaşlar. Sonumuz hayrola. Hadi biz. Aşı uygulamasından sonra nadiren yorgunluk, baş ağrısı, ateş, titreme, eklem ağrısı, kusma, ishal, aşı uygulanan bölgede ağrı, kızarıklık, bitmiyor olan şişlik gibi hafif yan etkilerle karşılaşabilirsiniz.
İyi ki gelmişim.
Aşı olmak hiç stresli değil. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Dın dın, dın dın, dın.
O zaman yarım saat beklemeniz daha sağlıklı olur. Herhangi bir şey olursa da acile başvurursunuz. Bugün duş alabilirsiniz ama aşı bölgesini ovalayıp keselemeyin ve de aşı bölgesini sabunlama yapmayacak şekilde yıkanmanızda herhangi bir sakınca yok. Ağrı sızı ya da ateş olursa da size iyi gelen bir ağrı kesici, ateş düşürücü kullanabilirsiniz. Çok geçmiş olsun.
Aşımı oldum. Beklediğim kadar korkunç değilmiş. Detayları evde söyleyeceğim zaten. Şimdi ben size Instagram'dan söylemiştim Trendyol'a başvurdum diye. Başvurum onaylanmış. Ama 2 hafta içerisinde bir belge imzalayıp onlara göndermem gerekiyor. Şimdi o yüzden kırtasiyeye gidiyoruz. Belgeleri çıkartacağız, imzalayacağız. Oradan da kargoya vereceğim. Artık şu Trendyol'la da uğraşmayacağım yani. Bayağı bir belge istiyorlar.
Heyo.
İnanılmaz fazla istiyorlar. <laughs> İmzalaya imzalaya bir hal oldum. İmzam şey oldu.
Gelsin linkler arkadaşlar.
Değersizleşti.
Yok kız, az atacağım söz.
Yok, çok istiyoruz.
Deyip her gün atıyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim, şaka gibi. Biz eve geldik. Simay'la işte poğaça, börek bir şeyler aldık. Limonata aldık falan. Kırtasiyeye gittik. Çıkartmam gerekenleri çıkarttım netle. Bıktım senin netleme sorunundan. Sonra kargoya girdik. Simay dedi ki ben dışarıda bekleyeyim, hani sen kargonu ver gel. Sonra işte dosyaları götürdüm. Adam dedi ki hani şurada işte dosyayı bir şeyin içine koyuyorsunuz ya, paketliyorsunuz. Oraya da hani bilgileri yazabilirsiniz dedi. Ben de tamam dedim. Sonra gönderici bilgisi yazıyor. Doğal olarak telefon istiyor sizden. Telefon numaramı unuttum. Kağıda bakıyorum, tamam mı? Yemin ediyorum hani kaçla başladığını bile unuttum. Hani mesela Turkcell'seniz 30'la, Vodafone'sanız 40'la başlıyor ya, onu bile unuttum. Sonra TC'mdeki birkaç rakamı telefon numaramda var sandım. Karaladım ama yemin ediyorum dumur gibiydim. Böyle bakıyorum sadece. Böyle baktım. Sonra son iki şeyini hatırladım. Rakamını hatırladım. Yanlış numara verdim yani. <laughs> Yani aklım durdu. Bir anda TC kimlik numarası dönüyordu. Bir anda 0216 ile başlayacaktım bu arada. Dedim ki 0216 ne? Cep numarası yazıyorsun Ece falan. Yani aşıdan dolayı mı? Başka bir şeyden <laughs> dolayı mı? Hiçbir fikrim yok. Ama korktum. Yemin ediyorum korktum yani. Çok komikti. Sonra işte kadına vereceğim belgeyi Simay'a yazdım direkt. <laughs> Benim telefon numaram değil. <laughs> Simay demek ne numarası amına koyayım. <laughs> Attı. Neyse kadın istemedi çünkü ona da yani bakıp şey demek istemedim. Telefon numaramı <laughs> bilmiyorum. Çok kötü bir tecrübeydi benim için. Neyse karnım aç. Şimdi bunları yiyeceğiz. Mükemmel fakirhane soframız. Tıkın bacım. Yoruldu benimle yavrum. Oradan oraya koşturdu yemin ediyorum.
İyi geldi.
İyi mi geldi? İyi. Hadi bir şeyler ye. Şimdi çok ünlü deneyi deniyoruz. Deneyi denemek. Şurada para duruyor mu arkadaşlar? Duruyor. Ya ben şu an neyden de şüpheleniyorum. Sıcak ya hava. Mesela burada da duruyor. O durmuyor. Parayı kaybedip kaybedip duruyor.
Para sıçtın.
<laughs> Arkadaşlar korona aşısı para sıçratıyor. Yok be, durmuyor bende. Şimdi burada bu kadar bayağı duruyor burada. Şimdi şu kolda deneyelim be. Aa, duruyor. <laughs> Duruyor evet. Tamam, doğruymuş. Çünkü bak buradan direkt kayıyor. Şimdi yapıştı.
<laughs>
<laughs> Duruyor. Ben de deney bir şey bir garip gitti. Bende çok olmadı. Olmadı bende. Bende bir şeyler yanlış oldu. Niye öyle oldu?
İkinci dozdadır belki.
Belki ikinci dozda tekrar <laughs> deneyeceğiz o zaman.
İkinci dozda görüşmek üzere.
Umarım yavrum, şu güzelliğe bakın.
Günaydınlar efendim, günaydınlar. Dün böyle akşam kolum ağrımaya başladı. Allah senin de belanı versin, ışık gibi. Karanlıkta çekeceğim videoyu. Burası gene daha iyi. Yani dün maksimum kolumu şu kadar kaldırabiliyordum akşam. Ama ertesi gün direkt geçti. Şimdi bir şey fark ettim. Beyaz saçım var arkadaşlar. Monster'ın tüyü sandım ilk başta ama değil. Hey, bembeyaz. Şöyle üstüne getirirsem bayağı beyaz. Ya bu sivileceğim de. Stresten kesin var ya. Simay hala uyuyor camış gibi. Ben de dedim ki bize kahve söyleyeyim. Kayfe. Bir şey diyeyim mi bu arada? Bugün ayın 8'i, 2 gün sonra da Berçem'in doğum günü. Ayın 10'u. Kutlayın kız, unutmayın. Ayın 10'u da Berçem'in doğum gününü. Kahve gelsin de Simay'ı uyandırmak için bir bahanem olsun. Size mini bir hikaye anlatacağım. Ne oldu biliyor musunuz? Benim şu 3 tırnağım spor yaparken kırıldı ama çok dipten kırıldı. Yani onlar kırıldığında gidip şey yaptıramazdım. Nedir onun adı? Bakım yaptıramazdım çünkü ona törpü bile yapamaz. O kadar dipten kırıldı. Ben de sinir krizi geçirdim. Bu tırnakların hepsini çal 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 kestim. Sonra bunların uzamasını bekledim. Sonra baktım bunlar uzarken yani çok az kalmış aslında yani şunların gitmesine. Dedim ki bunlar komple gitsin. Ben öyle gideyim tekrardan yaptırayım. Çözeyim. Evet, evet kesinlikle böyle dedim. Kesinlikle böyle olmalı diye düşündüm. Şimdi sen Simay'ı uyandıralım. Saat 10.30 olmuş zaten, yeter ona bu uyku. Simay, uyanacaksın mı aşkım?
Yo.
Sen yorgan mı örttün üstüne yoksa attın mı üstüne, o nasıl bir...
Ölçü kalkıyor.
<laughs> Kahve söyledim bize. Soğuk kahve. Hı hı. Karamel ice macchiato söyledim.
Harika bir arkadaş.
Uyan gacı uyan. Benim odam da baksana ne kadar güzel, kapkaranlık her. Bana birden söyledim. Bana biler. <laughs> Bana biler var bizim yan komşu. Artık soğuk kahve satıyorlar da bayağı oldu hatta. Çok güzel kahveler. Şimdi biz bir tane <laughs> TikTok videosu gördük. Kedimiz eğer duvara yasladığımızda şöyle yaparsa akıllı demek. Yapmazsa salak demek.
Hazır mısın Monster?
Hadi geri zekalı mı değil mi öğreneceğiz bugün. <gasps> Zeki pıtırcığım benim.
Ama dur gerildi. Bekle. Aa. Zik.
O.
<laughs>
<laughs> Geri zekalı galiba.
Yapsana. <laughs>
<laughs>
Kıyamam sana.
Ya sen geri zekalı mısın? Duvara nasıl koydu kafasını?
Hadi Eylül sen göster beynini.
<laughs> Hadi anneciğim. Ha? Ha? Anlamaya başladı olayı. Ha? Aferin. Aferin.
Ya Asiye bak tek parmağını tutuyor.
<laughs> Tamam, çözdü o olayı. O olayı çözdü. <laughs> Monster çözemedi. Mükemmel bir reels çekiyoruz şimdi size. Sizi nereye koysam da bizi rahat rahat görürsünüz. Sen biraz daha gelebilirsin. Tamam. <laughs> Bak ben gizliden bakıyorum oraya. Şimdi. Heh, bir bakalım.
Ben kadraj dışına çıkmışım.
Evet, zıpladığında kadraj dışına çıkıyorsun. Bir de şeyi ayarlayalım. Ben böyle döndüğümde gene büyük ihtimal bu tarafı kayarım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir sivitlere gelelim mi yoksa bir kere daha deneyelim mi?
Deneyelim bir kere daha.
Tamam.
Ölmeyelim sıcaktan.
Oldu mu? Oldu galiba.
Gazamız mübarek olsun.
Şimdi arkadaşlar.
Haşlanacağız.
Ölecek şimdi, ölecek. Kaçırdık ya.
Sen kaçırdın.
Evet. Amına koyayım ya.
Yallah.
Push me, and then just touch me, till I can.
<laughs> Bakalım.
Oldu galiba.
Allah'ım inşallah sen büyüksün ya Rabbim.
Oldu. Evet. Evet.
Oldu oldu oldu.
Oldu.
Bu daha iyi. Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün.
Bitti.
Ah!
This is Ece House.
Sıcak.
Burada her şey sıcak.
<laughs> Çok hot bir ortam mevcut burada. <laughs> Ter ve hotlık.
Oh.
Oh, vantilatör sabitlememiz de iyi oldu bu arada.
Sonunda başardım. Aynen iyi geldi bu sefer.
En başta arkadaşlar ben size çekmeyi unuttum. Biz bunu kaç kere çektik. Beğenmedik. İkinciye çekiyoruz şu an yani. Ve vantilatör falan getirmedik. Burada var ya ikimiz de domuz gibi terledik ya. Domuzlar terler mi bilmiyorum ama. <laughs> Öldük. Yemin ediyorum. Aha bayıldı karı.
Ölüyor.
Ben de burada bayıldım. Ama Reels güzel oldu bence. Bir de üstüne kamera arkası da çıktı. Yani iki tane Reels çıkmış oldu.
Bayağı iyi. Aynen öyle arkadaşlar. Her şey sizin için.
Teşekkür ederim. Sağ ol Simay'cığım. Yardım ettiğin için, bu sıcakta benimle sweatshirt giydiğin için bebeğim. Yine bak bu koltuktan kalkmadık 2 gün boyunca.
Evet. Sadece oturduk.
Bu koltuğu seviyoruz ama. Bu koltukla özel bir bağımız var. Oturdu mu kalkamıyorsun bu koltuktan. <laughs> Çok rahat çünkü. Bir melek misali parlıyorsun.
Nur indi. Evet arkadaşlar birazcık ruhsuz olduğum için kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar diyordum.
Beni linçlemeyin o yüzden yine.
Evet. Ruhsuz Simay.
<laughs> Bir dahaki videoda daha ruhlu olacağım.
Daha ruhlu olmak. <laughs> Daha enerjik değil ama daha ruhlu olacağım.
Ruhlu. Evet arkadaşlar, Ece Çetinöz YouTuber diye bakmayın. Bana üç süs verdi ve beni böyle yolluyor.
<laughs> Bir de ütü mü yapacağım sana?
Evet.
Allah Allah ya. Üstünde düzleşir o.
Hangi insan evladı arkadaşını şu şekilde dışarı yollar?
<laughs> Gel gel. Gözükmüyor gel. Oh, burada dümdüz gibi çıkıyor. <laughs> Kanıtlayamazsın.
İnanmayın, gerçekten şu an her yeri karışık.
<laughs> Allah'ım yarabbim, hazırlıksız gelmiş ya.
Maske ver lan. Saçlarımı boyatacağım. Hangi renk istiyorsanız aşağıda yorumlara yazın. Ece'yle birlikte boyayalım.
Tamam. Yani baksana halimize. İki tane derbeder arkadaş.
Aynen öyle.
Gerçek berbat bir halde. Ya bu ne ya? Kel gibiyim. Üf.
Bir de benim saçıma bak, sarışın oldum. Bir duruşuma bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Aynı hizaya gelmek için. Neyse aşağı yorumları yazın hangi renk görmek istiyorsanız. Ona göre boya alacağım. Ece'ye boyatacağım.
Tamam. Benim de şimdi haberim oldu. Hadi aşkım.
Hadi. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayır.
No. Oh be. <laughs> Oh be gitti. Ay yok, şaka yapıyorum. Yine tek kalkan oyuncu. Bizim kaderimiz bu be, ne yapalım be? Kapatacağım videoyu. Simay gitti, video bitti anacığım. Simay niye gittin? Biraz daha eğlenebilirdik. Biraz daha coşabilirdik. Neyse ben de bir duşa muşa gireyim. İnanılmaz terledim. O sweat tişörtlerle çektik ya video. Mahvetti yani. Bu arada o dans ettiğimiz videoyu yükledim Reels'a. Girip bakıp izleyebilirsiniz. Bence gayet güzel ve eğlenceli oldu. Kamera arkasında birkaç gün sonra yükleyeceğim. Seviliyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.